Bu sebeple konuşmalarını, kitaplarını ve dergilerdeki yazılarını inceleyen Din İşleri Yüksek Kurulu, söz konusu şahsın, hareketin, sızma hareketinin düşünce arka planını ortaya çıkarmıştır. Dolayısıyla Sızıntı Dergisi sadece 70'li yıllardan itibaren başlayan bir derginin adı değil, bir hareketin ve bir metodun adıdır. Sadece kurumlara, ülkelere, müesseselere, devletlere bir sızma hareketi değil, inançlara, düşüncelere, kalplere, değerlere bir sızma hareketi olduğunun çok açık göstergesi olduğunu biraz sonraki takdimde çok açık bir şekilde anlaşılmış olacaktır.
Şimdi ben 79 yılında Ankara Yükseliş Koleji'nde yatılı okuyordum. Darbe oldu. Ondan sonra işte ortalık süt liman oldu. Sokaklar sakinleşti. Ondan sonra artık yatılı okul okumamı gerektirecek bir terör olayları olmadığı için rahat okula gidip gelmeye başladığım için yatılı okumaktan vazgeçip evde kalmaya başladım. Ben okuldan eve, evden okula giderken siz biraz önce kullandığınız kelimeden hemen yola çıkarak söylüyorum bu açıklamayı. Çok tabii biz okumaya meraklı, işte mecmua, kitap, dergi, hatta çizgi romanlar, yani her ne kadar büyükler karşı gelse çok severdim. Ben mesela Texas Tom Mix'i olsun, bütün çizgi romanları, dergileri de alırım. O dönemlerde tam 82 yılında okuldan böyle eve çıkıp yürüyüp otobüse gittiğimiz yerde, otobüse bineceğimiz yerlerde bir gazete büfesi vardı. O büfeden işte dergi alırdım. İşte o günün hangi gazeteleri, dergileri varsa daha çok dergi alırdım ama kendimle ilgili, kendi yaşımla uygun. Sızıntı dergisi vardı. Biraz önce dediniz ya, sızıntı bir kelime kullandınız. Siz tabii bir daha izlerken programı dinlersiniz. 82 yılında Sızıntı dergisi o gazete büfesinde öyle bir yere konurdu ki herkes, yani algıda seçicilik yapardınız. Gelirdiniz, ben çocuktum, o sızıntıyı gördüm. Nedense beni hiç ilgilendirmezdi ama bu dergiyi bir alma gereksinimi duyardım. Sızıntı dergisini. Üzerinde çok böyle insan kafatası resmi, bir şey, beyin haritaları, işte elektromanyetik dalgalar, işimler falan. Çok merak ederdim. Sızıntı dergisini alıyordum ara sıra çocukken 82 yıllarında. Ve okuyordum. Tabii bu Sızıntı dergisi o dönemden başlamıştı yapılanmalar. Şimdi zaten darbelerin temeline bakarsak, bugün dünyada olan darbelerin temeline de bakarsak, işte Şili'de, Yunanistan'da, işte Pakistan'da, Mısır'da düzgün işleyen, ekonomide yükselişe geçen ülkelerde hemen buna bir kulak çekme, hemen dış küresel güçlerin kulak çekme, hemen bir ikaz ya da düzgün giden ekonomiyi bozma çabalarıdır. Ve altından da illegal yapılanmalar oluşur. Hücresel illegal yapılanmalar oluşur. Şimdi bu zaten bu sızıntılar yıllarca öncesinden başlamış, oluşumlar oluşmuş, yapılmış ve darbenin bugüne kadar altyapısı yapılmış ki şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani şimdi Bir bakın mesela çok enteresan, öyle bir yapılanma ki, böyle bir güç ki uçağı kaldırtırıp halkına ateş ettirebilen bir güç. Yani bu demek nasıl beyni yıkanıyorsa, nasıl yıllar öncesine dayanıyorsa, nasıl hücresel bir yapılanmaysa bu illegal yapılanmanın çalışmaları ta daha da eskilerden, ben 82'den tanık olduğum, ortaokul öğrencisiyken tanık olduğum dönemlerden anlattım. Sızıntı dergisini biliyorum, görüyordum. Aynen derginin ismi gibi sızıntı yapa yapa, nüfuz ederek derinliklerine, devleti ve kendini çok iyi kamufle ederek, <laughs> şu an üstünde kamuflaj gibi çok iyi kamufle ederek devletin bütün ana birimlerine sızarak ve kendinden olanları kurtararak Türkiye'deki anayasal düzeni değiştirme fikri. Ha, bunun esas sebebi nedir? Tabii anayasal düzeni değiştirirsek ne olur diye düşünüyorlar. Tabii büyük rant elde edilir. Bir kere anayasal düzeni değiştirip başka darbe yapırsa gelirlerse, ki bunu mesela daha önceki darbelerdeki, işte başka ülkelerde oluşan darbelerdeki darbeci hükümetin mal varlığıyla da anlaşılabilir. Yani esas ekonomik bir çıkardır, maddi çıkardır.